Ankara Milletvekili Sayın Umut Akdoğan. Buyurun Sayın Akdoğan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, herkesi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, AK Parti sıralarını bu kadar kalabalık bulmuşken kendilerine sokaktan haber getirdim. Onu ileteyim. Zira artık sokakla, alanla, meydanla bağları kopmuş bir AK Parti grubu var. Değerli, değerli milletvekilleri, bakın dinleyin. Bu ülkede hala insanlar, hala çıldırmamış insanlar, hala psikolojisini koruyan insanlar varsa ya bu topraklardaki evliyanın, enbiyanın yüzü suyu hürmetine ya da son bir yılda kullanımı yüzde yetmiş beş artan antidepresanlar nedeniyledir. Değerli milletvekilleri, bizim bir ay içerisinde yaşadıklarımızı herhangi bir Kuzey Avrupa ülkesinde on yılda yaşasalar bu ülkedeki bütün insanlar çıldırıp çıkarlar. Ancak AK Parti sıralarına bakıyorum, getirdikleri durum, geldiğimiz sonuç zerrece kimsenin umrunda değil. Değerli arkadaşlar, eskiden kaset çalarlarda bir pause tuşu vardı, pause. Basardınız, durdururdunuz. Basıp durdurduktan sonra istediğiniz zaman devam ettirirdiniz. Size önerim şudur. Basalım, üç gün dursun, üç gün. Üç gün dursun, üç gün durup düşünelim. Gerekirse sokağa çıkma yasağı ilan edelim. Gerekirse interneti keselim. Gerekirse elektriği keselim ama düşünelim. Bakın günlerdir troll ordunuz bağırıp duruyor. Günlerdir bağıran troll ordunuz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin günlerce süren bir kutlamasını gündem yapıyor. Bir rakam söylüyor, söyledikleri rakamın gerçekle alakası yok. Sonra yetinmiyor, başka bir organizasyonla ilgili yalan söylüyor, yine alakası yok. Ama ben size söyleyeyim. Bakın, Ümraniye Belediyeniz bir konser yapıyor, bu konsere seksen beş milyon lira para harcıyor. Attığınız iftiranın nedeni bu. Zeytinburnu Belediyesi bir konser yapıyor, altmış dokuz buçuk milyon para harcıyor. Sultan Gazi Belediyesi otuz dokuz milyon sekiz yüz üç bin lira para harcıyor. Siz hala Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, Mansur Yavaş'a çamur atmakla uğraşıyorsunuz.
Önceki dönemde biz Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmadan önce otuz dokuz milyon dokuz yüz bin liraya konser yapmışsınız. Hiç kimse bundan bahsetmiyor. Hiç kimse bu rakamları çıkartmıyor. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılında Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin otuz üç milyon beş yüz elli altı bin liraya yaptığı bir konser var. Siz niye kaybettiniz biliyor musunuz? Siz niye sandığa gömüldünüz biliyor musunuz? Siz niye sokaktan koptunuz biliyor musunuz? İşte bu ift-, e, bu harcadığınız paralar yüzünden. İşte bu yüzden sokağa çıkamaz hale geldiniz. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, en sonda Kırgızistan'a iki milyar lira, iki buçuk milyar lira para bağışlıyorsunuz. Biraz vicdan olsa, biraz sokağın halini görseniz, gelen bu kış aylarında evinde doğalgaz yakamayacak olan, çocuğunun beslenme çantasını dolduramayacak olan insanları görseniz bunları yapmazsınız, bunlardan ar edersiniz. Değerli milletvekilleri, Hasan Hüseyin Korkmazgil'in bir şiiri var. Gerçekten durum bu. Eti geçti duydun mu? Bıçak kemikte. Duymadınsa duy artık be Allah'ın kulu, bıçak kemikte diyor şair. Duymadıklarınız, duymazdan geldikleriniz, saraya gitmeyen o sesler insanların kulaklarında inliyor. Bu ülkede çocuklar var. Okulunda bir meyve suyu içemeyen. Bu ülkede çocuklar var. Beslenme çantasını dolduramayan. Bu ülkede çocuklar var. Evinde öğün atlamak zorunda kalan. Maalesef bunların hiçbirinden haberiniz yok. Ve, ve üzülerek ifade ediyorum. Bunları duymayan sizler sanki bir sonraki seçimi kazanacakmışçasına, sanki vatandaşın size bir teveccühü varmışçasına buralarda muhalefete de kulak tıkıyorsunuz. Muhalefet sizi yanıltmıyor. Muhalefet sizi yanıltmıyor. Ancak muhalefet dayanacak gücümüz olmadığını bilerek size doğru uyarılar yapıyor. Bu iftiralardan, bu yalanlardan uzak durmanızı, sokağın sesini, sokağın gerçeğini dinlemeniz gerektiğini söylüyor. Sizlere selamlıyorum.